Say. Ha bu tavayı yık. Koy ya, koy biraz daha. <clears throat> Bugünkü yemek videomuz sona ermedi. Niye ermedi? Daha sofraya kurduktan sonra sizi biraz aclandıralım. Şimdi boruğu çıkaracağım fırından. Oya o kadar yeter. Gel kameraman. Doğallık istiyorsunuz da al size bizim yaşantımız. Yani of. Şimdi fırının içini bile alabilirsin. Ama nasıl kapanıyor? Neyse, fişini çektim mi kesinlikle kapanacak. Hani kavlamzu. Babama maliydi. Yanmasak iyidir ama. Oh. Ha, teknolojiden anlayan bir arkadaş sikti. <laughs> Şu kapattı. Evet arkadaşlar, alilliğimizi buraya göstereceğiz. Tam kıvamlı pişti amcaoğlu. Suyu değil. Evet. Bu sefer bunu ben yaptım. Bunu geçen Apo'ya yaptırdım. O kadar güzelim boru ziyan perişan ofçaya vurdu. Bu yanmaz kağıttır kardeşlerim. Bunu çıkartmadığınız sürece hiçbir yerde sıkıntı yaşayamazsınız.